Adana Suluca Kapalı Cezaevinde yatmaktaydı. yirmi iki Kasım yirmi otuzda tahliye edildi. Tahliye edildikten sonra o gün bugündür hiçbir şekilde ulaşamadık kendisine.
Adana cezaevinden tahliye edilen ve yüzde seksen zihinsel engelli olduğu belirlenen elli yaşındaki Erdal Türk kayboldu.
Bir ay kırk günden beri Adana'dayız. Osmaniye'de görüldü. En sonunda e, burada Kahramanmaraş'ta görüldüğü söylendi.
Ailesi, Türk'ün neden ve nasıl kaybolduğunu bilmediklerini belirterek, haberin duyulmasını sağlamak için yardım çağrısında bulunuyor.
Cezaevinden tahliye oldu. Zihinsel engelli olduğu için evi hiçbir şekilde bulamadı. Şizofren hastası yüzde seksen dört raporlu.
Cezaevinden tek başına mı çıktı?
Tek başına çıktı, çıktı, hiç kimsenin haberi yok. Kimseye haber verilmemiş cezaevinden. E, şey olaraktan benim, vekil olaraktan benim abimin e, şizofren hastası olduğundan abimi ben götürdüm. E, ben yatırdım oraya. Hiçbir şekilde e, telefon edilmedi bana.
Erdal Türk'ün cezaevinden tahliye edilmesinin ardından kaybolması ailesini endişelendirdi. Türk'ün zihinsel engelli olması, kayboluşunu daha da kaygı verici hale getiriyor.
Bu rapor deprem dolayısıyla e, günü geçmişti. Rapor uzatıldığı için rapor uzatıldılar. on ikinci aya kadar uzatıldı rapor. Ondan sonra e, abim olaya karıştı işte. Kavgaya karıştı. Cezaevine düştü. Ondan hiçbir şekilde e, şey alamadık. Haber alamadık. Çantası vardı. E, kazak vardı üzerinde. Kumaş pantolon vardı. E, kırmızı ayakkabı vardı ayağında.
Kırmızı ayakkabı, kundura tarzı bir.
Evet, kundura tarzı.
Kazağının rengi nasıldı?
Kazak döşünden yukarısı beyazdı. E, orta kısmı e, koyu yeşil, alt tarafı da bordoydu. Üç renkli kazak. Sıfır yakalı.
Aile, kayıp şahsın son görüldüğü yer veya tahliye sonrasında gidebileceği yerler konusunda bilgi sahibi olamadıklarını ifade ediyor.
altmış bir gün oldu bugün.
Yaklaşık altmış bir gündür, yani iki aydır kayıp.
altmış bir günden beri şu an hiçbir şeye ulaşamadık.
Aile, Türk'ü gören veya duyanların en yakın polis karakoluna veya kendilerini aramasını bekliyor.
Görüp duyanlar e, beş yüz kırk altı iki yüz doksan beş elli beş altmış beş Allah rızası için bu numarayı arasın. E, Güvenlik güçlerimiz de arayabilir. yüz elli beş polisi de arayabilir.